Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakan arkadaşlar için zamansız zamana niyet aldım ve aklınızdaki kişinin sizinle ilgili en gerçek hisleri nedir? Bu sorunun cevabına baktım. Yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Güzel ve pozitif dileklerinizle totem oluşturabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin gerçek hislerini sorduğumuzda size karşı bir bağımlılık enerjisi çalıştığını görüyoruz. Yani sağlıklı bir sevgiden çok bir e, bağımlılık, bir e, tutku, bir böyle kopamama durumu var. Yani biraz size takık kalmış olabilir, size takılı kalmış olabilir. Çok sağlıklı bir e, sevgi taşıdığını söyleyemeyiz. Fakat sizden kopamıyor da, bunu da söyleyebiliriz. E, ayrıca bu kişinin farklı bağımlılıkları da olabilir. Ee, sizi üzecek şekilde farklı kişilere de bağımlılık çalıştırıyor olabilir. Bu, bu tarz konulara zaafı olan biri gibi görünüyor. Ee, fakat e, sizinle ilgili his ve düşüncesine baktığımızda yeni bir e, umut olduğunu, yeni bir e, başlangıç yapma arzusu içerisinde olduğunu görüyoruz. Sizden, sizinle ilgili maddi veya somut olacak bir beklentisi olabilir. Böyle bir beklentisi olduğu için de yeni bir adım atma potansiyeli var aklınızdaki kişide. Fakat aklınızdaki kişinin kafası çok karışık. Sizinle ilgili gerçekte olmayacak şeyler düşünüp gerçekte olmayacak hayallere de dalıyor olabilir. Çok e, gerçekçi düşünemiyor olabilir. Kafa karışıklığı oldukça yoğun bu dönemde. E, fakat sizinle ilgili bir fedakarlık yapma kararı alabilir aklınızdaki kişi. Bazı şeylerden sizin için vazgeçebilir. Veya sizinle ilgili olan konu, konuda biraz böyle bekleyiş sürecine ve erteleme sürecine geçebilir. Teslimiyet durumuna geçebilir. Şu an için enerjisi çok ağır ve karmaşık görünmekte. Her ne kadar sizinle bir başlangıç istese de ve sizinle çok da sağlıklı olmayan ama kopamadığı bir bağlantısı olsa da durumlar karışık olduğu için çok hızlı bir eylem görünmüyor.